Nil. Nil.
Sinan. Sinan. Çok şükür. Allah kahretsin. Neredeydin bütün gece ha? O söylediklerinin anlamı neydi? Ne yapmaya çalışıyorsun? Çok korktum. Çok korktum.
Tamam tamam geçti. Buradayım işte.
Neden yaptın?
Sarhoştum. Geceyi bir otelde geçirdim.
Yangın yüzünden mi?
Sana kim söyledi?
Sabah sana ulaşmak için Atom'u aradığımda öğrendim. Keşke benimle paylaşsaydın.
Takma kafana. Her şey fazlasıyla yolunda. Yarın akşam ikimiz için özel bir yemek rezervasyonu yaptırdım. Belki hazırlanmak istersin.
Kendini affettirmeyi biliyorsun.
Birazdan çıkacağım. Halletmem gereken çok önemli işlerim var.